Gelin promosyonu.
Gelin promosyonu.
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Gelin promosyonu ne?
Baldız.
Baldız mı? Yok.
Yok ebesin ama.
Öyle hayalleriniz olmasın. Aile hayatına dair belli sıkıntılar çekersiniz.
Oğlum bir insanın bilinçaltının gün yüzüne <laughs> çıktığı an. Baldız ne abi, gelin promosyonu.
Baştan söyleyelim.
Teaserlık.
Şu süreyi bir durdurayım mı? Çünkü belli ki...
Ulan bu program çok iyiydi ya.
<laughs> Ne bir reklam arası mı versek? Ne yapsak?
Çağrışım yaptı sadece. Kelime uydurmaya çalışıyorum.
Olur öyle bak. Tabii olur. Ya zıpır dedik çünkü zirzop dedik.
Hala şeyi o dönemi çok iyiydi. Yani bu adamı ne yaptılar? Engellediler mi? Kanaldan mı attılar? Bir şey oldu ki mükemmel bir adam ya. Sonra tekrar yapmaya başladı da eski hype'ı yok yani. Burçay hoş geldin. Var mı ya da bilmiyorum. Televizyon izlemediğim için.
Yani hani zıpırlığın zirzopluğun sınırı yok ki efendim.
Birinci Dünya Savaşı'nda gösterdiği kahramanlıklardan dolayı heykeli dikilen bir Türk askeridir. Süremiz başladı.
Seyit. Ne olacak?
Gelmedi. Tüm butonlar aktif. Ben bilirim diyen var mı? Kutularımızdan bir tanesini açalım. Bir tane daha açalım.
Bilmiyorlar mı? Ama Seyit Onbaşı'nı bilirsin be.
Kim olabilir? Onur Bey.
Yani
Şehit onbaşı.
Efendim?
Uydurdum biraz ama şehit onbaşı.
çok yakın lan.
Şehit onbaşı.
Çok yakın.
Evet.
Şehit onbaşı. Doğru mu?
Ya arkadaşlar bunu milleti linçleyelim, küfür edelim diye açmıyorum. Eğlenin abi, olabilir. İnsanlar heyecanlanmış olabilir. Vesaire olabilir. Bak kadın az önce bizi pamuk gibi yaptı. Linçleyin, küfür edin diye ya da dalga geçin diye açmıyorum bunu. Ya ayıpsa ayıp, tamam, onun ayıbı, boş ver, bunu dile getirmeyin. Şu adam cihaz açsa bu yayın tekrarına denk gelse empati yapın yani. Bir şeyi bilemeyebilirsiniz, unutabilirsiniz yani. Tamam. Ben bunu gülmek için açtım yani. Dalga geçmek için değil.
Görelim. Değilmiş. Sezgin Bey.
Ben de atacağım Behiç Onbaşı.
Behiç onbaşı. Doğru mu? Görelim. Değilmiş. Nursel Hanım.
Necip Onbaşı diyeyim.
Necip onbaşı.
Chat'i kapatayım da ben. Çünkü başıma çok kez geldi. Bir şey izliyoruz. O insanlar izliyor. Bana bu kadar mesaj atan oldu ya. 3 gün 4 gün ağlatmışsınız insanları. Tamam ayıpsa ayıp. <laughs> Chat'i kapatayım da. Boş ver. Ben bağlayıcı unsurum, tamam mı burada? Sizle sunan kişi olarak bağlıyorum şu an.
Şu an gizlisiniz. Tamam mı? Küfür etmeden makaranızı, eleştirinizi yapabilirsiniz ama yayına vermeyeceğim.
Doğru mu görelim? Evet, özellikle Mithat Bey.
Metin Onbaşı.
Metin Onbaşı doğru mu görelim? Değilmiş. İpucu.
Bekir Onbaşı.
Bekir Onbaşı mıymış? Değilmiş. Çok önemli bir değerimiz ve
O sunucu çok önemli bir değerimiz.
Yani evet,
Çanakkale'de heykeli var.
Heykelini görürüz. Rivayet odur ki 275 kilogram ağırlığındaki o topu kaldıran isimdir. Ve tarihte çok önemli
Bak, İşte burada aklına gelmeli artık.
bir yeri vardır. Kutularımızdan bir tanesini açalım. Buyurun Onur Bey.
Seyit Onbaşı.
Selim Onbaşı.
<laughs>
Seyircilerimizin çok
Gerçi bilmeyen adam ne yapsın abi? Ya sallayacak yani.
büyük çoğunluğu buz demiş.
Buz okeyi paten.
%50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Peki efendim, yarı yarıya joker hakkında kullanıyor yarışmacımız.
Buz, çim, toprak, kum.
Cevap seçeneği çıkıyor.
D son kararım.
<laughs> Dayı. Bir dakika ya.
Bir de %50 jokerimi kullanmak istiyorum.
Selim
Buz demiş.
Oha! Bir dakika seyir. Ne yukarıda nasıl bir bilinçaltını tetikleyici cümle var ya?
Anan niye çıkmıyor Cahiden? Peki son kelimeleri alacağız. Pınar Hanım var mı?
<laughs> Adamın da siniri bozuldu.
Ama Atatürk Atatürk olmadan önce
Osmanlı mı?
Heh.
yoktu.
Osmanlı Devleti'ni kurdu da Atatürk.
Evet.
Demek ki vardır. Çünkü Osmanlı'nın padişahları diyor. İlk padişah.
Evet. O zaman var. Yeni zaten yıkıldığı gibi Atatürk yani savaş.
Yok, Sonuçta Atatürk'e padişah olduğuna göre.
şey
Abla aslında biliyor yani, var bir şeyler böyle. Reis kafa dağıtıyor.
Atatürk zaten Atatürk'ten sonra Vahdettin mi? O arada bir şeyler oldu. En azından normal F-16 uçağı yoksa bile paraşütlü maraşütlü bir uçak var.
Bir şey vardır diyorsun.
He.
Optimus Prime, Megatron ve Bumblebee hangi film serisinde yer...
Bak bu dalga geçilecek bir şey değil. <laughs> İngilizcesini bilmiyor olabilir. Bak bu lütfen arkadaşlar insanları şey yapmayın. <laughs> Bum bili bili bili. Dur.
Yoksa bile paraşüt.
Bumblebee, Megatron ve Bumblebee hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? Harry Potter, Star Wars, Transformer, Tony Torsi. Toy Torsi pardon.
İngilizce bilmeyen adam olduğu için bu dalga geçecek bir konu değil arkadaşlar. Yani sen de bilmiyorsan bunu yapamazsın. <laughs> O yüzden dalga geçmeyin. Bum bili bili.
Tekrarlar mısın Hacı?
Harry Potter.
Transformers. Transformers. Transformers.
Okey. Sağ ol Zafer.
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
<laughs>
Bir cinayet romanında dedektif.
Bir cinayet romanında dedektif otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerine
Otomobilin içindeki kanla salopet ve budama makası üzerindeki kan uyuşuyor diyorsa muhtemelen hangisi hangisini öldürmüştür? A. Aşçı bahçıvanı. B. Bahçıvan şoförü. C. Şoför uşağı. D.
Bahçıvan şoförü.
Konaktaki herkes uşağı.
Otomobilin
Konaktaki herkes uşağı ne ya?
Budama makası üzerine. Otomobil var, şoför var, budama var. B. Bahçıvan şoförü son kararı.
Ya bizim milletin içinde troll yatıyor. Troll amını. Şunu cevaplarını hazırlayan adam puştuna yazmıyorsa ben neyim ya?
Türkiye'nin en büyük tatlı su gölüdür.
Tatlı su gölü. Ne diyecek?
Nil Nehri.
Kulak, göz, burun, dil,
Göz, burun, dil. 4 oldu. Bir tane daha olmalı.
Ve beyin.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
<coughs> Bakış. Ölüyorum.
Ve beyin.
Sıçtık bakışı.
Memeliler takımının gökyüzündeki temsilcisi.
Hostes. Çok ayıp ettim.
Bak şimdi.
Allah Allah.
Yılların esprisi.
Çok ayıp ettim. Çok özür diliyorum bütün hosteslerden. Memeliler takımının leylek.
Memeli.
Değil. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Memeli.
Diyecek bir şey yok abi.
Ne olabilir?
Genellikle kızlara laf atmakta yararlanılan, dudak büzerek nefesle çıkarılan ses.
Islık.
<laughs> Bir yapayım bakayım.
Oho.
Bunu da hiç yapamadı ben. Nereme sokacağım bilemiyorum parmağımı.
Ben çok iyi çalarım.
Gerçekten yap bakayım.
Yok ayıp. Annem ağzına sokma ellerini dedi.
Şu an zaten 30 bin lirayı garantilediniz.
Evet.
Yarı yarıya joker ve çift cevap joker hakkını beraber kullanırsanız. O yüzden zaten başarılı olduk diyebiliriz.
Kedi sesi mi geliyor lan?
Murat Bey.
Şimdi
Temele demişler ki vermişler temele kalın bir kitap. Bakmış bakmış hepsi yazıyor mu demiş.
<laughs> Zikri hoş geldin.
Cep telefonu.
2. 2 kere 1. Bir saniye. 0 eder. Çünkü sıfırı da dahil ediyoruz değil mi? Sıfır da var.
Telefonun üzerindeki rakamlar diyorum.
Evet sıfır da var. Hepsiyle ya bir sayıyı sıfırla çarparsak zaten sonuç sıfır eder. Hepsini topladık. Yine sıfırla çarparsak 1 eder. 1 eder.
<laughs> Ne alaka amına koyayım?
Evet, 1 eder. Çünkü
Niye bir ediyor?
evet ya bir sayı ne kadar büyük bir sayı evet 1 eder diyor. Hiç çarpmaya
Bu arada birçok kişi bunu düşünmez ha, helal olsun kıza. Helal olsun yani, başkası olsa böyle düşünmeyebilir. Ama bu kadar böyle hızlı başlayıp da bir anda <laughs> bir eder demesi de.
gerek yok bence.
Bu soruyla birlikte onu da çıkartacağız ortaya.
Bak şimdi.
Buyurun.
Bak şimdi.
Bağlantılı. Kas kirişi anlamındaki <laughs> İngilizce kökenli söz.
Kas kirişi anlamındaki İngilizce.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Aa,
Nokta noktalarım koptu.
bağ mı? Ay harf alayım diye şeye bastım.
Alırız o harfi, siz merak etmeyin. Bir harf istediler.
Neyim koptu ya?
Çok teşekkür ederiz.
Kondom.
O, yok canım.
Ne?
O kopmasın zaten.
<laughs> Ya çok troll adam ya. O kopmasın zaten diyor.
Bir şey bu ama
<laughs> Kondom.
gene öyle
Ne tendomu lan, kondom.
ona benzer bir şey.
Sıcak su kaplıcaları için kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Yabancı kökenli bir kelime. Kelime anlamı aslında ısıyla, sıcaklıkla ilgili demektir.
Abla ne yapıyorsun?
Biliyorum ya. Bir harf daha.
Buyurun.
Oğlum kadın kendi kendine yorumluyor lan.
Aslında ısıyla, sıcaklıkla ilgili demektir.
Biliyorum ya. Bir
O yeminle biriyle tartışıyor. Ses GG değil oğlum, o biriyle tartışıyor şu an.
harf daha.
Buyurun.
Ha, ranlı bir şey bu işte.
Ranlı mı?
Ran.
Çok iyi.
Ran.
Ne?
Süper kadınmış ya.
Dinliyorum.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Bence kekeme değil oğlum. Tiki falan yoktur ya. Öyle şey gülmeyelim oğlum. Bence değil. Bence o düşünüyor, sesli düşünüyor. Ha öyle mi? Özür dilerim o zaman. Ben hani heyecandan sürekli böyle bir cevabı düşünecek diye. Ya sanki hepiniz biliyorsunuz bunu ya. Ben heyecandan hani bir yandan sesli düşünmeyeyim diye içten konuşup ağzını oynatıyor sandım.
Ya termal o.
Termal.
Hangi hayvanın çıkardığı sesi ifade eden kelime gulu guludur? Horoz, hindi, ördek, tavşan.
Hindi.
Gulu gulu aslında insanın yüreğini ferahlatan bir hoş ses.
Evet, güzel.
Ben gergin olduğumda gulu gulu sesini veya bu gulu gulu sesine benzer bir sesleri dinlemeyi tercih ederim. Siz Ezgi Hanım?
Nasıl yani?
Yani eğlenceli tebessüme vesile olan bir ses gulu gulu.
Nereden dinliyorsun?
Örnek vereyim. Herhangi bir müzik dinleme platformunda, uygulamasında.
<laughs> Kızın bakışa bak.
Evet. Yani buna benzer.
Ne çıkıyor mesela?
Egen yapıyorum. Uzun süreli gulu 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 şeklinde devam ediyor.
Kıza bak kıza. Anlıyorum abi.
Kıpır kıpır oluyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
İshak kuşu. Hangi kuşun küçük bir türü?
İshak kuşu. Baykuş.
Ya bu biyolojik bir şey yani.
A. Kırlangıç. B. Kuğu. C. Baykuş. D. Leylek. İshak
Baykuşun olsa gerek ya.
Emin misiniz hocam?
Ya şimdi ben yeni Türkiye'de bir...
Ne dedi?
Bu arada zor soru ha. Kolay gibi geliyor ama zor.
Baykuş dedi. Ben öyle düşünmüyorum. Kırlangıç diye düşünüyorum. Son kararım.
Fulya'nın gençliğine benziyor değil mi? 15-20 sene öncesi. 25'li yaşları. Oo. Oğlum bu zor soru da şimdi burada anladığım kadarıyla adam baykuş dedi diye söylememesinle ilgili koymuşlar bunu da adam da emin değildi ki. Ne bileyim dedi, bu biyolojik bir soru dedi, bir şey dedi, baykuş olsa gerek dedi, emin misin dedi, adam açıklama yapıyordu, emin olamadı kız. Ne var ki bunda?
Sorduğun kişi ne iş yapıyor?
Edebiyat profesörü.
Ha.
Niye sordun peki?
Yani genel kültür diye, bilir diye.
Baykuş dedi.
Bir tane daha alayım.
Ne oldum delisi tabirinin biraz daha sempatik hali.
Bir tane daha alayım.
Nokta nokta olmak da denir.
Olmak. Bir tane daha alayım. <laughs> Batıyorum şu anda gittikçe herhalde.
Amcık, yapmacık, işlem. Bir tane daha.
Bir tane daha. Demek ki cık değil o.
Cık.
Cık değil, amcık o zaman. <laughs> Vallahi yani bu
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
öyle bir...
Hadi Allah.
Ne sevindi be.
Çok iyi oldu.
<laughs> Yerim.
Çok iyi oldu.
Buyurun efendim.
Çok iyi oldu.
İkincisi de var. Dur bakayım. Bu mu? Aynen bölüm 2. Şunu kapat buradan.